İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar matematik dersindeyiz. Doğal sayılarda artık 5 basamaklara geldik. 4 basamaklar geçen derste anlatmıştık. Şimdi 5 ve 6 basamaklı sayıları anlatacağız. Şimdi ilk olarak 4 basamaklı sayıların en büyüğü olan 9999 sayısının bir fazlası ile oluşan sayı 10.000'dir. 10.000 olarak adlandırılır. 9990 artı 1 demiş. O da 10.000 ettiğini göstermiş. Burası zaten birler bölüğüydü. Bakın bu kısmı birler bölüğüydü. Burası da binler bölüğüydü. Artık binler, on binler bölümü de görmüş oluyoruz. Şimdi 5 rakamın yan yana gelerek oluşturduğu sayılara 5 basamaklı doğal sayılar denir. Bunu da zaten defterimize bir yazı olarak yazacağız. Bu sayılarda birler, onlar, yüzler, binler ve on binler basamakları bulunur diyoruz. Burayı mutlaka defterimize ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Hemen bilgi bulutumuz geldi. Bilgi bulutuna bakıyoruz. 5 basamaklı sayıların en küçüğü 10.000, en büyüğü ise 99.999'dur diyor. Bunu da tabii ki bilgi bulutları mutlaka ne yapılıyor? Defterimize yazılıyor. 5 basamak doğal sayılar bazı araç ve ev fiyatlarında il ve ilçe nüfusların verilerinde karşımıza çıkar. Nerede görürüz diyor. Burada görebiliriz diyor. Mesela burada diyor Türkiye lisanslı sporcu sayısı engelli 43.031 olarak gösterilmiş. Burada mesela 2015 sayım sonucuna göre Safranbolu ilçemizin nüfusu 59.800'dür diyor. Burada gördüğünüz gibi buraya ne yapıyorduk? Bölük olarak ayırıyorduk. 59.000 binler bölü olduğu için 800 zaten eskiden bildiğimiz sayı. Hemen burada işlemlerimize geçelim. Bir tren yıl boyunca 48.326 yolcu taşımıştır. Bu sayının basamak tablosunda gösterişini inceleyelim diyor. Yine böyle birler basamağımız, onlar basamağımız, yüzler, binler ve on binler. Şöyle şuradan bölük yerine bölebiliriz. Buraya nokta koyabiliriz. Burası da bölük. Burası birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Burası binler, burası on binler. Burada da zaten binler, on binler olarak göstermekte. Burada da basamak değerini vermiştir. Bunu da bir örnek olarak defterinize yazabilirsiniz. 6 çarpı 1 6, 2 çarpı 10 20. Neden? Çünkü birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağı. Buradaki rakamlarla da çarpılınca basamak değeri çıkıyor. Zaten biz bunu okurken de bakın 40.000 48.326 şeklinde de okuyarak biz bu işlemi yapmış oluyoruz. Bu da tren şeklinde göstermişler, renkli renkli. Evet, diğerine geçiyoruz hemen. İstanbul-Ankara Hava Yolu seferini gerçekleştiren uçak 34.152 sefer sayısı ile uçmaktadır. Bu sayının abaküs üzerinde gösterişini inceleyelim diyor. Hemen bakıyoruz. 10 binler basamağında 3 tane var. 30 bin ediyor. Binler basamağında 4 tane var. 34 bin etti. Yüzler basamağında bir tane var. 100. Onlar basamağında 5 tane var. 50. Birler basamağında 2 var. 52 şeklinde yapıyoruz. Evet. Tekrar birler basamağı. Evet. Şimdi tekrar bilgi bulutu geldi karşımıza. Bilgi bulutuna bakıyoruz. Bilgi bulutunda sayının bulunduğu basamaktaki değerine basamak değeri denir. Bulunduğu basamak göz önüne alınarak alınmadan taşıdığı değere sayı değeri denir. Bunu da mutlaka defterimize yazıyoruz. Şimdi sayı değeri ile basamak değerinin farkını da görmüş olacağız. Aslında sayı değeri kendisindeki oradaki rakamdır yani. Bir derginin aylık basım adedi olan 30.217 sayısını bölüklerine ayırarak inceleyelim diyor. Hemen öncelikle 30.217 sayısı yazılmış. Sonra birler bölüğü, sonra binler bölüğü yazılmış. Birler bölüğünde 217 var. Bunlar zaten basamak değeri gördüğünüz gibi. Binler bölüğünde ise burası 0. Çünkü burada binler diye bir şey söylemediğimiz için 0 yazılıyor. Ama başta 30 olduğu için 30.000 olarak burası da yazılmış. Şimdi geldik bunun çözümlemesini göstermiş. Çözümlerken de her basamaktaki basamak değerini yazarak aslında arasına da artı koyarak çözümleme işlemini yapmış oluyoruz. Bunu da sınavda çözümleme olarak da sorarlar. Bunu da bilelim. Buradaki mesela sayının 7, 1, 2, 0 ve 3. Bunlar da sayı değeri. Yani basamağa dikkate alınmadan yapılan incelemeye ne diyoruz biz? Sayı değeri diyoruz. Burada 3 var, burada 0 var, burada 2 var, burada 1 var, burada da 7 var. Buna sayı değeri ama basamak değerinde ise ne oluyor? O basamakla alakalandırarak yapıyoruz işlemimizi. Şimdi tekrar bilgi bulutu var. 5 basamaklı bir sayının birler bölüğünde birler, onlar ve yüzler basamakları da bulunur diyor. Yani bilgi bulutuna bunu vermiş bize. Binler bölüğünde ise binler ve on binler basamakları da bulunur. Bunu da yazalım. Zaten anlattığımız dersin hepsi aynı şekilde tekrar ediyor. Şimdi aşağıdaki 5 basamak doğal sayının okunuş ve yazılışlarını yazınız diyor. Bunlardan bir iki tanesini okuyacağım. Hemen geçeceğim. Zaten okunuşlarını da yazmış kendisi. 11.250.
diye yazmış. Bakın tam nokta koyuyorum. Her 3 taneden bir sonra nokta koyuyoruz. Sağ taraftan başlıyorum. 1, 2, 3 nokta. 1, 2, 3 olursa nokta koyacağız. O zaman milyonlara geçmiş olacağız zaten. Hemen çalışalım kısmını yapalım. Böylelikle daha iyi anlaşılacaktır dersimiz. Şimdi aşağıda verilen doğal sayı ile ilgili eksik bilgileri tamamlayınız. Şimdi diyor basamağın adları. Şimdi burası bakın şuradan yazayım. Birler, onlar, yüzler, burası binler, burası da on binler. Basamak değerlerini yaz diyor. Burası bakıyorum hemen buradan 8. Burası 58 olduğu için buraya hemen 50 yazabilirim zaten. Değil mi? Onlar basamağı çünkü 5 tane 10 diyor. Burası yüzler basamağında 0 olduğu için 0. Burası binler basamağında 1 olduğu için 1000. Burada da 6 olduğu için nedir? 6 tane 10 binlik demektir. O da 60 bin. Bakın noktayı 60 bin. 1000 deyince 3 tane 0 yanına ekliyoruz. Bu şekilde sayının okunuşu diyor. Hemen 61 bin yüzler yok. Onun için onu söylemiyorum. 58 diyorum. Böylelikle bunu yapmış olduk. Devam ediyoruz dersimize. Hemen bakıyoruz. İkinci etkinliğimiz var. İkinci etkinliğimize bakıyoruz. İkinci etkinlikte de aşağıdaki tabloda diyor verilen 5 basamaklı sayıların okunuş ve yazılışlarıyla ilgili eksik bilgileri tamamlayınız diyor. Şimdi burada da eksik olanları yazalım. Burada sayıyı vermiş zaten. Okunuşunu da yazmış. Bize örnek olarakmış. 30.165. Şimdi ben şöyle yapıyorum. 1, 2, 3 tane birler. 1, 2, 2 tane de 10 binler basamağı olduğu için bu şekilde ayırıyorum. Böyle 5 tane bakın basamak yere koydum. 30.000. Buraya kadar 30.000 kısmı. 165. 165'i de biliyoruz zaten. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Yanılmazsınız. Burada 12.310. Ben yazmıyorum. Video çok uzun sürmesin diye. 65.824 sayısı. 55.055 nokta 55.700. 700'ü olduğu gibi yazıyorum. 10.064. 10.000 diyor. Yazdım 10.000'in onun noktasını koydum.
Diğerleri yüzler olmadığı için 0 koyuyorum. 64 olarak yerleştiriyorum. 92.000 diyor. Hemen 92 yazıyorum. Noktayı koyuyorum. Diğerleri de yüzler ve birler onlar basamağı olmadığı için onları hemen ne yapıyorum? 0 olarak yazıyorum. Bu da 41.456 sayısı olarak geçecek. Evet, aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Yanlış olanı da düzeltiniz diyor. Doğrusunu yazınız diyor. Şimdi burada bakıyorum. 38.263 sayısının okunuşu 30.000 diyor. Burada 38 diyor ama 38 bu. 30.000 değil. Hemen ne yapıyorum? Doğrusunu yazıyorum. 38.263 diyorum. Doğrusunu yazdım. 14.531 sayısını oluşturan rakamların sayı değeri toplamı 14'tür diyor. Bakalım buradaki yani sayıları tek tek yazın toplayın diyor. Ben de size şunu yapıyorum. 1 artı 4 artı 5 artı 3 artı 1. Nereden yazdım? 1'i buradan, 4'ü buradan, 5'i buradan, 3'ü buradan, 1'i buradan. Bu sayı değeri, basamak değeri değil. Şimdi bu sayıları toplayacağım. 4, 1 daha 5, 5 daha 10, 13, 14. Evet, eşittir 14. Demek ki bu yanlıştı, bu doğru. Ama biz bir açıklama yapmak için bunu bu şekilde ne yaptık? Yazmış olduk. Şöyle yazmış olduk. Devam ediyoruz. Şimdi 1, 4, 2, 0 ve 3 rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek en büyük sayı 42.310'dur diyor. Bakalım, bakalım. 42.310 mudur? Birer kez kullanarak yazılabilecek en büyük diyor. En büyük sayı dediğine göre biz en büyük sayılardan başlayıp yazmam lazım. Burada en büyük sayı 4. Sonra 3. Sonra 2. Sonra 1. Sonra 0. Sayımız bu olması lazım. Ama burada 42.310, burada 43.210 var. Bu sayı rakamlarla yazılacak en büyük sayı bu. Onun için buradaki de yanlış olmuş. Biz doğrusunu yapmış olduk. Hemen 6 basamaklı sayılara geçiyoruz. Onu da yapalım. Önceki öğrendiğimiz derslerde diyor yine diyor 100 binler vardı. 9999 sayısından 1 eklersek ne yapar? 100 bin olur diyor. Burada da onu göstermiş. 6 rakamların tabi başlığı yazıyoruz bir kere. 6 rakamın yan yana gelerek oluşturduğu sayılara 6 basamak doğal sayılar denir. Bu sayılarda birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamakları bulunur diyor. Böylelikle bunu da vermiş oldu. Bilgi bulutuna bakıyoruz hemen. Bilgi bulutunda da diyor ki 6 basamaklı sayının en küçüğü 100.000, En büyüğü ise 999.999'dur diye ne yapmış? Bunu da burada bize vermiş. Bunu da ne yapıyoruz? Defterimize mutlaka yazacağız. Hemen devam ediyoruz sayımıza. Sayfamız 23. sayfaya geldik. Günlük yaşantımızda diyor 6 basamaklı doğal sayıların bazı ev ve araç fiyatlarında, bazı illerin nüfus verilerinde, bankalardaki hesap numaralarında ve çeşitli şifrelerde görmekteyiz diyor. Tabii bu bir genel bilgi. Bu rakamları her yerde görebilirsiniz. Etkinlik sepetini atlıyorum. Onu kendiniz yapabilirsiniz. Biz hemen dersimize devam ediyoruz. Bir ilçede dönem boyunca dağıtılan okul sütü sayısı 524 bin. Bakın binler bölüğü, birler bölüğü diyoruz. Binler bölüğünde 524.928'dir. Bu sayının basamak tablosuna gösterişini inceleyelim. Yine aynı şekilde birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler şeklinde gösteriyor bize. Şimdi birler basamağındaki basamak değerini bulmak için 8'i çarpı 1. Çünkü birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler ve yüz binler şeklinde. Oradaki rakamlarla ne yapıyoruz? Çarparak buluyoruz. Bunu örnek olarak da yapabilirsiniz. 2017 nüfus sayımı verilerine göre Muğla'nın nüfusu 923.733'tür. Bu sayının abaküs üzerinde gösterişini inceleyelim diyor. Hemen 100 binler basamağına 9 geliyor. Bakın zaten. Sonra 10 binler basamağına 2, binler basamağına 3, binler bölüğü bitti. Yüzler bölüğüne geçtik. Birler bölüğüne geçtik. Yüzler basamağında 7, 10, onlar basamağında 3, birler basamağında 3 tane rakam veya abaküs boncuğu bulunmakta diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman yine bilgi bulutu vermiş. 6 basamaklı bir sayının birler bölüğünde birler, onlar ve yüzler basamakları, binler bölüğünde ise binler, on binler ve yüz binler basamakları bulunur diyor. Bu da zaten söylediğimizin teyit edilmesi. Aynı şeyi bir daha söylemiş oldu. Evet. Gelelim üçüncüye geldik. Böylelikle üçüncüyü yapacağız. Evet. Üçüncüye baktığımız zaman Aysu öğretmenin banka hesap numarası 791.230, 205'tir. Bu sayının basamak tablosunda gösterişini inceleyelim diyor. Hemen önce sayıyı yazmış, gördüğünüz gibi burası binler bölüğü, burası birler bölüğü. Binler ve birler bölüğü diye ayırmış. Basamak değerlerini tek tek göstermiş. 700 bin 90, 91.205 şeklinde göstermiş. Sayıyı yazmış. Burası da çözümlemesi. Basamak değerindeki sayıları ne yapıyoruz biz? Arasına artı koyarak çözümlemiş oluyoruz.
Burada yine diyor ki bu sayıların okunuşlarını göstermiş bize. Bunları okuyabiliriz. Bir tanesini okuyalım. 329.631, 110.458 şeklinde diğer sayıları da okuyarak yapabilirsiniz. Hemen geçtik diğer konumuza. Şimdi buraya baktığımız zaman çalışalım kısmı var artık. Çalışalım kısmına geldik. Çalışalım kısmında aşağıda verilen 6 basamaklı sayıların okunuşunu ve yazılışları ile ilgili eksik olan yerleri tamamlayınız diyor. Biz de hemen ne yapıyoruz? Bir tane örnek vermiş. 137.367 bunu yazmış. 211.144 şeklinde yazabilirsiniz. 561.800 yazabilirsiniz. Bunları da yazıyorum. Bunlar yazıyla siz yazarsınız. 707.000 107.000 noktamı koydum. Binler bölü bitti. 218 218 de yazıyorum. Bu şekilde yaptım. Şimdi 744.000. Bakın buraya kadar binler bölü. 744 nokta bin dediğini 1090. Yüzler basamağı söylemediği için onu yazmıyorum. 0 yazıyorum ve 90'ımı yazıyorum. Bu sayıda 980.969 yazıyla ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Şimdi geldik ikinci etkinliğe. Aşağıdaki çocukların akıllarına takılan soruları yanıtlamalarına yardımcı olunuz diyor. Bakalım çocuğun aklına ne takılmış? Bir görelim bu soruyu. 483.890 sayısında tekrar eden rakamların basamak değeri toplamı kaçtır diyor. Evet, sorular güzelleşmeye başladı. Şimdi buraya baktığımız zaman tekrar edilen, önce tekrar edilen sayılar. Burada 8 var, 8 var. 4 yok. 8 var dedik. 3 yok, 9 yok, 0 yok. Burada tekrar edilen iki tane sayı var. Bir, ikisi de 8. Ama basamak değerlerini soruyor bize. Basamak değerlerinin toplamını soruyor. Şimdi öncelikle büyük olanı yazıyorum. Bu 483.000 değil mi? Burası ne basamak değeri? 80.000. Hemen şuraya 80.000'i yazıyorum. Basamak değeri bu. Şimdi buraya da baktığım zaman 890, 800. Buraya da 800 yazıyorum. Basamakları basamakların altına yazıyorum. Dikkat ediyorsanız öyle topluyorum. 0, 0, 8 ve 0 ve 8. Topladım ve okuyorum. 80.800. Değeri toplamı, basamak değeri toplamı bu oluyor.
Şimdi diğerine geçelim. Bakalım diğer çocuğun kafasına ne takılmış onu görelim. Burada da diyor ki 304.582 sayısının basamak isimleri nelerdir? Bu sayılar abaküs üzerine nasıl gösterilir diyor. Hemen önce bu sayıları yerleştiriyorum. 304.582, 582 diye yazıyorum. Abaküs üzerinde nasıl gösterilir diyor. 3 tane. Bu 0 olduğu için yapmıyorum. Burada 4 tane. Burada 5 tane. Burada 8 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Burada da 2 tane olacak şekilde gösteriliyor. Evet, devam ediyoruz. Tekrar burası var. Bu da üçüncü şeyimiz. Hayvanların tuttukları panolardaki rakamlarla aşağıda istenilen sayıları oluşturunuz diyor. Oluşturduğunuz sayıların okunuşunu ve yazılışını boşluklara yazınız diyor. Şimdi burada hayvanlar 7, 4, 0, 5, 2 ve 1'i tutuyorlar. Tüm rakamlarla oluşabilecek 6 basamaklı en büyük doğal sayı yazınız diyor birincisi olarak. En büyük dediği için ne yapıyorum? Buradaki en büyük sayılardan başlayarak yazıyorum. 7, 5, 4, sonra 2, 1 ve 0. Sayımız ne yaptı? 754.210 yaptı. Diğerine geçiyorum. Tüm rakamlarla oluşabilecek 6 basamaklı en küçük doğal sayı. En küçük doğal sayı dediği için şimdi burada küçükten büyüğe doğru sıralayacağım ama ne yapacağım? Burada sıfırı yazamayacağım. Çünkü sıfırı başa yazarsam sayılmayacak. Onun için diğer küçük olan sayıyı yazacağım. 1. Daha sonra ki o sıfır yazabilirim artık. 2 tane en küçük sayıyı yazmış oldum. Çünkü sıfır başa yazamıyorum. O zaman başka 4 basamaklıya düşüyor çünkü. 5, 6 basamaklı olmuyor. 5 basamaklıya düşüyor. Sonra sırayla ne yapıyorum? Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. 4 var. Sonra 5 var. Bir dakika, 2 var burada. Hemen o 2'yi atladık. Önce 1, 0 yazdık. Sonra 2, sonra 4, sonra 5, sonra da 7. Evet, 3 tane olunca 102.457 şeklinde okuyorum. Aslan giderse kalan rakamlarla yazabilecek en büyük doğal sayı kaç olur diyor. Aslana bakıyorum. Aslan, evet, bu aslan 5'i tutuyor. 5 yoksa diyor yani. Burada 5 yoksa bunu nasıl yazarsın demek istiyor. Ama ne yazıyor? En büyük diyor. 5 yok diyelim. En büyük dediği için yine o aslanı saymadan 7, 4, 2, 1, 0 şeklinde yazıyorum. 74.210 olur.
Ayı ve kurbağa giderse kalan rakamlar yazabilecek en küçük doğal sayı. Ayı ve kurbağa. Ayı zaten 0'ı tutuyormuş, gitti. Kurbağa da 2'yi tutuyormuş, gitti. Ama şimdi 5'i geri alıyorum. Şimdi burada en küçük dediği için ne yapıyorum? En küçük olduğu için hemen ona göre yazıyorum. Evet, en küçük sayımız burada. Şimdi 1 var. Sonra 4 var. Sonra 5 var. Sonra da 7 var. Buna göre de ne oldu sayımız? 1457 oldu. Ne yok burada? Çünkü ayıyla kurbağa gitti. 5'i ama dahil ettik. Bu şekilde yazdık. Birler bölüğünde 154, binler bölüğünde 648 olan 6 basamaklı sayıyı aşağıdaki kutuya yazınız diyor. Aşağıdaki kutuya hemen yazacağız. Evet. Biraz odaklamada sorun yaşıyor kamera yine. Birler bölüğünde, bakın birler bölüğünde diyor ama önce vermiş, şaşırmayın. Önce şöyle yapalım. Burası birler bölüğü olduğu için 154'ü yazıyorum. Binler bölüğünde de 648. 648. Bunu size biraz şaşırtmak için ne yapmışlar? Önce birler bölüğünü vermişler. Acaba onu önce mi yazacak diye bakmışlar. Ama hayır, bizi kandıramadılar diyelim. Böyle yazdık. Aşağıdaki verilen doğal sayılar bölüklerdeki rakamları yazınız diyor. Şimdi binler bölümündeki rakam, bir iki tanesini yapayım. Bakın 1, 2, 3 tane saydıktan sonraki bu 8 binler. 8 var binler bölüğünde. Birler bölüğünde de 432 var. Burada 36.000 var. Burada 564 var. Burada 543.000 var. Burada da 100 var. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yazıyoruz bunları. Şunu da yazalım. Yazmaya yazdık. 490 buraya. 543 de buraya. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Yeni bir bölüm var. 543.876 sayısının 10 binler basamağındaki rakamı diyor. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, 4 rakamı. Yüzler basamağındaki rakamı birler, onlar, yüzler, 3. Burada da 10 binler basamağı diyor. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, 8. Basamak değerini istiyor ama bu sefer nedir o zaman? 80.000. Basamak değeri deyince işte. Bu da basamak değerini istiyor ama 100 binler basamağındaki birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler 9, yani 900.000.
Değil mi? Basamak değeri deyince işler değişiyor. Buna dikkat edin. Sayı değeri var, basamak değeri var. Evet, geldik 7. soruya. Aşağıdaki boşlukların çözümlenmesi verilen sayıları yazınız diyor. Yani çözümlenmiş olarak vermişler. Bunu her iki tarafta da her iki şekilde verebilirler size. Bunu buradan böyle vermişler. Hemen bakıyorum. 4000'lik var, 500'lük var, 2 birlik var, 6 onluk var. 4562. Bakın burada da yine yerlerini değiştirmişler. Haberiniz olsun. 4 onluk, 1 yüzlük, 5 on binlik, 7 birlik. 5 on binlik olduğu için hemen ne yapıyorum? 50 bin, evet, 147 oluyor. Burası da 900 binlik diyor. Bak 4 10 binlik var, 3 binlik var. Hemen bunu yazıyorum. 943.761. 761 şeklinde yazıyorum. Aşağıdaki verilen basamaktaki sayıların çözümlenmeleriyle eşleştirerek harfleri kutulara yazınız diyor. Bu da şu şekilde. 62.000 olana bakıyorum. 62.000 görüyorsunuz. 4 numara. Buraya hemen A yazıyorum. 84.000 hemen uzatmıyorum. Direkt bakın hemen oradan 84.050 zaten B diyorum. C'de de 980.000 diyor. 900 değil. 980.000 burası. Burası da C diyorum. D'ye de baktığım zaman bakıyorum 965.000. 965.000 burası. Buraya da D'yi yazıyorum. Bir tanesi de 20.501. Bu da zaten yok. Burası da boş kaldı. Kutulara yazmış olduk. 5 basamaklı sayılarda yüzler ve biner sayma işlemine geldik. Buraya kadar bitirmiş olduk. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımız devam ediyor.